Merhaba sevgili 4. sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle alan ölçme konusunu öğreneceğiz ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz hemen konumuza başlayalım. Önce alan nedir bunu bir öğrenelim. Bir nesnenin kapladığı düzlemsel bölgeye alan denir. Sınırlı bir yüzeyin alanını hesaplamak için birim kareler kullanılır. Bir şeklin alanı bu alanı kaplayan birim karelerin sayısına eşittir. Şekillerin alanını nasıl bulacağız? Bir de bunu öğrenelim şimdi. Kareli kağıtta verilen şekillerin alanı bulunurken önce tam birim kareler sayılır, sonra yarım birim kareler sayılır. Yarım kare sayısı ikiye bölünerek sonuç tam kare sayısı ile toplanır. Hemen bir örnekle görelim. Alan dediğimiz şey bu çizdiğimiz şeklin kapladığı yer aslında. Karelerin üzerine yerleştirilmiş bir şekil görüyoruz. O zaman bu şeklin alanını birim kare olarak hesaplayacağız. Yani üzerinde durduğu her bir kare bir birim kare olarak hesaplanacak. Önce tam birim karelerimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tam birim karemiz var. Bir de yarımlarımız var, bakın şöyle. Bu yarımları da şöyle düşüneceğim. 2 tane yarım böyle üst üste eklediğimi düşünün. Bir tane bütün birim kare eder. O yüzden yarımların sayısını bulduktan sonra yarımların sayısının yarısını alacağım ben. Kaç tane tam birim kareye eşit olduğunu bulmak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de yarım birim karem var. Bu 8 tane yarım birim kareyi her iki yarımı birleştirip bir tama dönüştürürsem 8'i 2'ye bölerim. 8'de 2 4 defa var. 4 kere 2 8, çıkardım 0. Yani 4 tam birim kare de buradan geldi. 10 tane burada vardı. 4 tane de burada. 10, 4 daha. 4, 14 birim karedir diyoruz. Bu şeklimizin alanı. Kare ve dikdörtgenin alanına geldik şimdi de. Bakalım bu şekillerin alanlarını nasıl hesaplayacağım. Karesel ve dikdörtgensel bölgelerin alanlarının kaç birim kare olduğunu hesaplarken birim kareleri tek tek sayabiliriz. Tekrarlı toplama işlemi yapabiliriz. Çarpma işlemi yapabiliriz. Yani bu şekillerin alanlarını hesaplarken 3 farklı yol kullanabilirim. Şimdi bunları birer tane şeklin üzerinde tek tek görelim. Yandaki karenin alanını hesaplayalım demiş bize sorumuz. Bakıyoruz hemen karemize. Bir birim Şu çizgilerin arası. 5 birim buraya kadar, 5 birim buraya kadar gelmiş. Yani 5 birim kare yana doğru, 5 birim kare yukarı doğru ilerleyen bir karemiz var. Birinci yolumuzda ne demiştik? Tek tek bütün birim kareleri sayarız. Birden başlıyorum. 25'e kadar gelmişim. Yani 25 birim karedir diyorum. Bu karenin alanı. İkinci yolumuzda ne demiştik? Tekrarlı toplama işlemleri yaparız. Ne demek istiyorum ben? Birinci satırdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim karem var. 5, bu birinci satır. 2, 3, 4, 5 satırım var. Yani 5 birim kare artı 5 birim kare artı 5 birim kare artı 5 birim kare artı 5 birim kare. Hepsini toplarsam 5, 5 daha 10, 5 daha 15, 5 daha 20, 5 daha 25. Yine 25 birim kare olarak bulurum bu karenin alanını. Üçüncü yolda da demiştik ki çarpma işleminden faydalanırız. Çarpma işlemi aslında tekrarlı toplama işleminin kısa yoluydu hatırlarsanız. Ne yapacağım? 5 birim yana doğru gitmiş, 5 birim aşağı doğru gitmiş. Yani 5 kere 5 birim ilerleyeceğim. O zaman 5 kere 5'i bulacağım. 5 kere 5 25'tir. Yine 25 birim kare olarak buluyorum bu karenin alanını. Hangi yol size daha kolay geliyorsa o yolu izleyebilirsiniz alanı bulurken. Peki dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım? Yine aynı yolları izleyeceğim. Yandaki dikdörtgenin alanını hesaplayalım demiş sorumuz. Yana doğru 8 birim uzunluğunda, kısa kenarı ise 3 birim uzunluğunda bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgeni biliyorsunuz karşılıklı kenarları birbirine eş zaten. Birinci yolumuz tek tek saymaktı tüm kareleri. Birden başlayıp sırayla saydığımda 24'e gelmişim. Yani demek ki 24 birim kareymiş bu dikdörtgenimin alanı. İkinci yolda demiştik ki tekrarlı toplama işlemleri yaparız. Yana doğru saydığımda 8 tane karem var. 8 kare ilk sırada, artı 8 kare ikinci sırada, artı 8 kare de üçüncü sırada var. Üçünü toplarsam 8, 8 daha 16, 8 daha 24. 24 birim kare olarak yine cevabımı bulurum. Aynı şekilde yukarı doğru da sayabilirim bu karelerimi. 1, 2, 3 kare var. 3 kare artı yine 3 kare artı 3 kare artı 3 kare artı 3 kare artı 3 artı 3 artı 3. 8 tane 3 kareyi yazdım ve topluyorum. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15, 3 daha 18, 3 daha 21, 3 daha 24. Yine 24 birim kare olarak buluyorum dikdörtgenimin alanını. En pratik yolumuz ise neydi? Çarpma işlemi yapmaktı. Yana doğru 8 birim, yukarı doğru 3 birim olarak ilerlemiş dikdörtgenimizin kenarları. Bu ne demektir? 8 birimlik kenarlardan 3 kat var. Yani 3 tane 8 birim ya da 8 tane 3 birim demektir. 8 tane 3 demek 8 çarpı 3 demektir. Neydi 8 kere 3? 24. Yine 24 birim olarak bulabilirim. Ya da 3 tane 8 birim olarak da hesaplayabilirim. Yine 3 kere 8 24 olarak bulacağım cevabımı ve dikdörtgenin alanını da bu şekilde hesaplamış oluyorum. Geldik alıştırmalarımıza. Konumuz bu kadardı. Şimdi karşımıza nasıl sorular çıkabilir bu konuda bunlara bakacağız. İsterseniz her bir soruda videoyu duraklatıp soruları önce siz çözüp sonra benim çözümlerimle karşılaştırabilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki şeklin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Ne yapıyorduk? Tamları ayrı, yarımları ayrı sayıyorduk. Yarımların yarısını her iki yarımı bir tam oluşturacağı için hesaplayıp toplamını buluyorduk. Önce tam karelerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tam karem var. Hemen yarımlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane de yarımım var. Yarımlarımın her iki tanesi bir tam oluşturacağı için hemen 4'ü 2'ye bölüyorum. 4'te 2, 2 kere var. 2 kere 2, 4 çıkardım 0. Yani 2 tam karede yarımlarımdan geldi. 22 tam vardı. 2 tam daha eklersem 22'ye 2 eklersem 2, 2 daha 4, 24 birim kare olarak bulurum bu şeklimin alanını ve geliyoruz ikinci sorumuza. Aşağıdaki kareli kağıda bir kenarı 6 birim olan bir kare çizelim ve alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Önce karemizi çizelim. Ne demiş? Bir kenarı 6 birim olacak. Şurasından başlarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim bu kenarı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 birim bu kenarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Her bir kenarı 6 birim olan bir kare çizdim. Şimdi bunun alanını bulacağım. Ne demiştik en pratik yol olarak? 6 tane kare buraya doğru ilerledim. Peki bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Yani 6 kere 6 kare görüyorum ben burada. O zaman 6 kere 6, 36 birim karedir diyorum. Bu karenin alanı. Ve geliyoruz üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Hemen dikdörtgenimize bakıyoruz. Uzun kenarında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karemiz var. Bu 7 kareden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani 7, 7, 7, 7, 7 kare var. Yani 5 kere 7 kare var. 5 kere 7 kaç ederdi? 35 ederdi. Demek ki 35, şuraya yazalım, 35 birim karedir diyoruz. Bu dikdörtgenimizin alanı. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen karenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Bu sefer bir karemiz var. Kare dediği için tek bir kenarını ölçmem yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kare. O zaman burası da 6 demek ki. Nedir? İki kenarının çarpımıdır alanı. 6 çarpı 6 eşittir 36. Demek ki alanı 36 birim karedir diyoruz. Ve geliyoruz 5. sorumuza. Alanı 36 birim kare olan karenin bir kenarının uzunluğu kaç birimdir? Bir kare düşünelim. Karenin alanı 36 birim kare. Bu ne demektir? Bu kenarıyla bu kenarını çarparsam 36 olur. Ama karede neydi? Bütün kenarlar eşitti. Yani iki tane aynı sayıyı çarptığımda 36'ya ulaşmam gerek. 1 kere 1 olmaz. 2 kere 2 olmaz. 3 kere 3 9 eder. 4 kere 4 16. 5 kere 5 25. 6 kere 6 36 eder. Demek ki bir kenarının uzunluğu 6 birim olacakmış. 6 birim diyoruz karenin bir kenarının uzunluğu için.
Ve geliyoruz 6. sorumuza. Aşağıda çevre uzunluğu ve bir kenarının uzunluğu verilen dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Çevre neydi? Tüm kenarlarının uzunluklarının toplamıydı. Çevresi 32 birimmiş. Bir kenarı, bir uzun kenarı 9 birim. Bu bir dikdörtgen olduğu için eğer burası 9 birimse burası da 9 birim uzunluğundadır. Çevresi 32 birimmiş. Çevre ne demiştik? Tüm kenarlar. O zaman bu bildiğim iki uzun kenarı çıkartırsam çevreden şu iki kısa kenar kalır sadece bana geriye. O zaman 32 birimden önce şu uzun kenarları toplayalım. 9 artı 9, 18 birim uzun kenarlar. 32 birim çevremdi. 32'den 18'i çıkartırsam iki tane kısa kenarın uzunluğu kalır sadece geriye. 2'den 8 çıkmaz. 1 onluk aldım. 2, 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 14 birim 2 kısa kenar. 2 kısa kenar diyelim. O zaman bir kısa kenarı bulmak için ne yaparım? 14'ü 2 eş parçaya bölerim. Yani 14'ü 2'ye bölerim. 14'ü 2'ye bölersem 1'de 2 yok, 14'te 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 7 defa var. 7 kere 2, 14. Çıkardım 0. Demek ki 7 birimmiş kısa kenarlardan birisi. Burası 7, burası 7. Şimdi neyi soruyordu bana? Alanının kaç birim kare olduğunu soruyordu. Alanı bulurken ne yapacaktım? Uzun kenarla kısa kenarı çarpacaktım. 7 kere 9 diyorum. 7 çarpı 9, 63 birim kareymiş bu dikdörtgenin alanı. Ve işte bugünlük konumuzun da sonuna gelmiş olduk. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Eğer hala beğen butonuna tıklamadıysanız videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoları kaçırmamak içinse kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.